Günaydın arkadaşlar. Bugün dördüncü gün. Sabah saat 7. Şimdi uyandım. Erken yattık. Gece 12-12.30 gibi yattım. Biraz oturdum vuruş var mı diye. Gece pek vuruş olmadı. Küçük balık vuruyordu. Böyle bir karış yavru balıklar vuruyordu. O yüzden fazla beklemedim. Dedim oturmanın gece yarısı bir anlamı yok gibi. Olta da bırakmadım. Çünkü gece 3'te bir karış bir balık vuruyor oltanıza. Dit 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 yapıyor. Hani biliyorsunuz küçük balık olduğunu vuruşundan alarmın. Kalkıp çadırdan çıkıp o uyku sersemi buraya gelmesi bayağı sıkıntılı oluyor. O yüzden olta atmadım. Şimdi sabah saat 7. Hafif biraz yemleme yapmıştım. Şimdi bir daha atacağım. Evet. Dün çok sağanak yağmur yağdığı için buraya şamandırayla oturduğumuz yere biraz rampa ama böyle bir kendimiz bir şey yaptık. Şemsiyenin üstüne büyük bizim şeyimiz var. Gölgelik brandamız vardı. Haki yeşili. Onun üstüne attık. İplerle her tarafından tutturduk. Tabi full yağmur yağdığı için kamerayı önüme göğsüme takmadım. Hani ıslanır, kamera arızalanır diye çekim yapamadım bunu yaparken. Daha önce böyle küçük çardak yapmıştım. Onu videoya çekmiştim yaparken. Böyle hemen göstereyim size. Bu brandayı yapan bir arkadaş var. Siparişle yapıyor. Ebatlarını daha büyük de yapabiliyor. Ben bu boyu istedim. Böyle bu bana yetiyor. Gayet güzel, altı da kapanıyor. Şemsiyeyi az daha indirirsem şu ön taraftaki rampa olduğu için şu aralık gibi görünen yan tarafları da kapanır. Ama ben rahat rahat sandalyeyle oturacağım için altında fazla indirmedim. Hem dedim güneş de çıkarsa oradan hava geliyor. Rüzgar esiyor. Güzel oluyor. Şöyle tam daire bir döneyim çadırın etrafında. Evet, Decathlon'un şemsiyesi bu. Caperlan. Biraz fiyatı yüksek ama sağlam bir şemsiye. Evet, önden de bir tane ip gerdim. Bir alarmın yanına da onu çaktım. Ne olur ne olmaz rüzgar fırtına çıkar kaldırmasın diye, böyle buradan rüzgar vurduğunda zorlar iplerini falan diye gene kazıkların üstüne bir taş koydum bunun ön tarafa. Çünkü her tarafta yarım metre arayla 70 santim arayla ip olmasına rağmen önde sadece bir tane ip var.
Evet, sandalyemi de böyle koydum. Öyle geliyorum buraya. İsterse fırtına kopsun. Böyle çantam burada. Saplama gazım önümde. Şuradan da şamandırayı izliyorum. Şurada diğer yedek oltam. Mısırım falan yanımda. Powerbank'ım yanımda. Kepçe de önümde. Sistemli yaparsanız arkadaşlar hiçbir sorun çekmeden balık tutabilirsiniz ama o yok bu yok, o malzeme eksik derseniz insan canı sıkılıyor. Şimdi gelsek büyük balık gelse kepçe olmasa uğraşır durursun burada. Yemek yemeye gideceğim mesela biraz sonra. Oltayı atacağım, alarmın üstüne koyacağım. 100 metre sol tarafta asıl ana kamp yerimiz. Orada kahvaltı yapacağız. Neyse ben bir oltamı atayım bakalım. Bugün inşallah balık tutarız. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü günün ilk defa oltasını atacağım. Hemen şöyle mısırımızı alıyoruz. 2 veya 3 tane. Şöyle bir tane geçirdim. Şöyle sapını kapattım. İkinciyi geçirdim. Ortadan kapattım. Üçüncüyü de geçirdim. Tam kapattım. 3 mısırla tamamen kapandı. Böyle tespih gibi yan yana 5-10 tane mısır dizmeyin. Bazı yerlerin balığı böyle çok büyük takılmış yemlerden huylanıp yemeyebiliyor. Hatta daha küçük iğne kullanıp 2 tane mısır da takabilirsiniz. Hatta 5-6 numara kullanırsanız Saseme Chino'yu bir tane mısır bile takabilirsiniz. Tek mısıra daha güzel vuruyor aslında sazan. Evet, hemen ekipman soruyordunuz arkadaşlar. Ekipmanı bir daha tanıtayım hemen kısaca. Bizim iğnemiz 4 numara Saseme Chino. 2,5 kaç gramdı bu ya? Gram üstünden silinmiş. 2,5 ya da 3 gram olması lazım bu kurşun. Muhtemelen 3 gram. Evet. Şu da şamandıramız. Bu da 3,5 gramlık gibi bir şamandıra. Şimdi ben bunu suya soktuğumda, attığımda bunun duruşu Şöyle şu seviyede kalıyor. Hafif yere değdiğinde bu çizgi çıkıyor. Mesela derinliği biraz arttırdığımda şöyle değdiğinde ya da öne doğru çektiğimde siyah görünüyor. Ben biliyorum ki siyah göründüğü anda aha diyorum yere değdi. Şöyle durduğu zaman işte yere değmese bile mesela balık vurduğunda bazen ağzını alıp havaya kaldırıyor. Havaya kaldırdığında şöyle oluyor. O ara hemen çakmanız gerekiyor ki ağzına oturtasınız. Yani şöyle havaya kalkarsa da normal stabil böyle duran bir şamandıra durup duruyorken böyle kalkarsa sazan ağzını alıp yukarı kaldırıyor demektir. Hemen ağzına çakın, oturtun iğneyi. Ya da işte anlarsın zaten şöyle vurur biraz, sonra şöyle yavaşça indirir. Uzun olmasının sebebi bana soruyorlar. Benim hoşuma gidiyor upuzun. Yavaşça böyle inişini izlemesi, sazan vurduğunda böyle çöküşünü izlemek daha zevkli. Hem de direk gibi uzun duruyor. Güzel oluyor suyun üstünde. Ben uzun seviyorum. Bir de şey mesela şu alt ucunun neden uzun olduğunu soruyorlar. Alt ucu ne kadar uzun olursa misine buradan gittiği için böyle sallanması, şu açı bakın ne kadar uzarsa daha az sallanıyor dalgada. Arka aşağıda, ağırlık aşağıda olduğu için bunu aşağı doğru tuttuğu için, çektiği için sürekli sallanmadan dimdik durmasını sağlıyor alt kuyruğun uzun olması. Evet, makinamız Daiwa Exceler 4000 LT. Yalnız bunun şöyle duyuyorsunuz kalama sesi çok az. Gitgide de azaldı bunun kalama sesi. Daiwa Exceler 4000 LT'nin kronik sorunu mu bilmiyorum. Yani bendeki bu makinede böyle bir şey oldu. Şu kafasının içindeki şu ince tel var ya arkadaşlar. Bakın cırlamayı sesi yapan zımbırtı bu. Bu sesi yapan şu tel şurası mı artık aşınıyor, yoksa bunun yatağındaki şu kenardaki tırtırlı bölüm mü aşındı bilemiyorum. Tam şu göbekte pardon. Bu buraya sürtüyor. Cırcır sesi yapan bu. Ama ses azaldı. Ya burayı kıvıracağım, iyice sivrilteceğim ben. Yani nasıl bunu çözeceğimi bilemedim. Sesi az çıkıyor. Beni deli ediyor. Balık vurduğunda misine çatırtısından başka bir şey duymuyorum. Çıtır çutur çıtır çutur misine cayırtısı geliyor sadece. Bak gene iyice gitti.
Evet. Kamış da Daiwa Black Widow 3.90 match. Güzel bir kamış. 6-18 gram atarı var. 135 santim kapalı boyu diyor. 3 parça diyor. Mantar saplı. Suya düştüğünde, balık götürdüğünde batmamasını sağlıyor mantar saplılarda. Niye mantar saplı yapıyorlar diye soran arkadaşlar için bu bilgide. Evet. Şöyle yemlediğim yere attım bakalım. Attım, ağzına girsin boğazına. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Baki dün soruyordu, sen bir şey diyordun diyordu. Tekerleme. Ne diyordun diye. <laughs> Attım, ağzına girsin boğazına. Evet, şamandıramız dikildi. Dün biraz, biraz buraya yarım kilo falan kaynamış mısır serptim. Hamur da attım biraz ama. Bakalım sazanlar toplandı mı? Baki şu çalıya girmesin.
Hı?
Çalıya girmesin. Girdi ama çıkardım gibi. Oğlum çok güçlü lan.
Kaçırma sakın. Ben gördüm. 5 kilosu var onun.
Girdi, şuradaki ota girdi. Şuradaki ot tabakası var ya. Ama çıkar oradan. Şurada bir çalı var. Ona girerse sıkıntı.
He?
Ota giriyor ya.
Ota girdi ya.
Dedim ya sana solda bir çalı var diye. Aleykümselam. Dur bakalım. Bir boşluk vereyim.
Girdi mi şimdi?
Girdi girdi, yatıyor orada.
Acaba girsem mi oraya ya?
Dur la dur, biraz oynayacağım.
Ya hayır, kaçıracaksın. Ot her taraf, getir şunu oynayacağım diyor. Cengiz.
Sana ne, yorulmuş zaten.
Getir şuraya.
Oynayacağım oğlum, Allah Allah.
Ya çocuk şimdi kepçeyi kafana vururum bak.
Evet arkadaşlar, Baki'yi sinir ediyorum şu anda. <laughs> Ne oldu?
Çocuk getirsene şunu.
Sok sok, ota sokar bile.
Oğlum ilk anda var ya. Bildiğin sanki dinozor yakaladım zannettim.
Ya sürü gelmişken şey yapmıştı, git oyalama.
İndir, suyun içine indir. Altında balık. Sen indir. Ben getireceğim üstüne. Poşet oldu zaten. Lan kaldırsana.
4 kilo yok mu?
Var var. 5 var olan o.
Lan yürü git 4.
Lan var.
En fazla 3 kilo. 2,5-3 kilo.
Baki balık 6 kilo.
6 kilo mu? İddiasına giriyor mu?
<laughs> Lan salak 5 kilo var lan o balık.
5 kilo yok. Tartarız.
Çekil lan ben al şu. Dur.
Ver kamerayı. Evet. Kerkenes Hayrola. Elimizi mikrofondan çekelim, ses gitsin. Şu tarafa gel. Suyun üstüne sen şimdi.
Evet arkadaşlar. Güzel bir sazan geldi. Bu üst yüzgeci kanadı la, böyle bir şey yok. Üst yüzgeci normalde kanamaz.
4 kilo acı bu.
Çok kanlı bir hayvan.
3 kilodan fazla 4 ama 5 kilo hayatta gelmez.
Gelmez mi? Evet arkadaşlar, güzel bir sazan.
Tart var mı yanında çantanda?
Var.
Hemen tart, hemen tartalım.
4 kilo civarı. Dediğim gibi 5 gelmez lan bu. Tartmaya gerek var mı? Yok bence.
Yok hadi. Şöyle bakalım.
Bu ta gırtlağında, ta yutağında bu balığın ağzı çok büyük ya.
Oo, yutmuş.
Yani 4 kiloluk bir sazana göre normalde 10 kiloluk bir sazanın ağzı gibi. Bakarsan sanki 10 kiloluk bir sazanın ağzına sahip.
Balıklara fısıldayan adam. Oltayı iyi aldı götürdü ama.
İndirdi şamandıra. 2 gramlık şamandıra kullandım. Çok güzel. Çim malı bir şamandıra.
Bana gelen de kafası kadardı.
Fotoğrafı da alsana Baki. Evet Baki. Güzel şöyle göstersen.
Hayrola.
Niye tepe takla gösteriyorsun? Apache'ler gibi.
Yeni şeyimiz.
Bir de şu kucaklıyorlar ya şöyle. Şöyle kucağına alsana. Çocuk kucaklar gibi. Şu normal yan tutsana bir balığı. Öbür türlü tutsana ya.
Şöyle bazuka gibi tutayım sana. Ateş ediyor balık, ateş.
Yan çevir.
Oğlum ne kadar soğuktu bu ya.
Hı hı.
Evet, sal hadi, sal divara. Fazla oynamaya, hayvan oksijensiz kalmasın.
Oğlum attığın gibi gitti lan. Hayvanlanma canlıymış.
Canlı ya. Kenarda al, kenarda. Eğil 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 oraya. Evet, Baki'ye bir tane sazan geldi. Güzel bir aynalı. Çok güzel. Oo, güzel 2 kilosu var Baki. Baki balığı poşet etti. Heh, çok sal öyle bastığı zaman az bir şey. Lan Baki. Zorla kaçırmayı uğraşıyorum balığı. Çök.
Abi ağzına baksana nasıl tutturmuş.
Oğlum 2 kere dikiş atmışsın lan balığa.
Hayatta çıkmaz o bak. Nasıl girmiş. Gelsene.
Daha önce de takılmış, onun ağzı yırtılmış. O önce bir eski bir yara. Bak bıyığı yok.
Evet.
Getir bakayım.
Ha, bıyığı var lan burada işte.
Ha, var da içeri doğru katlanmış. Önceden bir yırtılmış. Çevir bakayım bu tarafa doğru kafayı. Bak çevir bak bak. Eskiden bir şeyden kurtulmuş o. Çevir bir.
Dur.
Çok güçlü bir aynalı ha. Kafayı bu tarafa çevir az bir şey.
Hadi sürü geldi. Kaçırmıyorum.
Evet bak daha önce yakalanmış, yırtılmış ağzının orası. At. Baki bir balığı tutamıyorsun elinde ya. Üstümü başımı çamur ettin. <laughs> O kıracak gibi asılan bu muydu lan?
Oğlum ama neden öyle olmuş bak gel gel. Nasıl tasmalamışım bak.
Çok sardım bak. Oyun.
Bir bak.
Gördüm ikisini birden kilitlemiş dudağını. Dur bakayım oynatma bir. Dur böyle bir şey yok.
Oğlum ben zannettim bir 4-5 kilo var herhalde.
Üst dudağı alt dudağına kilitlemişsin Baki. Nasıl becerdin lan bunu?
O acaba açtı kaçtı da ağzında tükürdü sonunda mı? Tasmalayınca mı ölecek? Bilmiyorum.
Bence tam tükürdüydü. Sen tükürdüğü anda çaktın. Bak ben sana kurtulur dedim. Bazen çıkıyor girdiği yerden.
Sen o şeyi çektin mi ayrıldı? Üstten yakalamışız baksana.
Üstten alt dudağı saplanmış.
Yani büyük zannettim.
Baki büyük mü?
Büyük büyük lan.
Bu tarafıma geç.
Bot mu çekiyorum diyor, kaya mı çekiyorum diyor.
Baki babalardan almışsın. Ne bileyim.
Yok ya 2,5.
Lan 2,5-4 kilo lan bu balık. Şuna bak, kepçe kadar oğlum. Koy oraya.
Lan seninki kadar var mı lan yoksa?
Şş, bak bak bu da çekiyor.
Şşş.
Çevir şöyle. Baki bu da çok güzel. Eline sağlık.
Gerçek.
Küçük diyordun bak. Paçoz çıktı. Kalın bir balık. İlk gün geldiğimiz burada sessiz sessiz gezen sazanlardan bir tanesi herhalde bu. Şu an sinsi sinsi gezenler vardı ya. Görmüştük güneşte. Az yukarı kaldır.
Bunlar.
Atar atmaz.
Boyun ota giriyor la. Da bir kilo bir şey ama. Baksana. Lan çıktı kepçeden.
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your eyes?
Bunlar kim?
I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real.
2 saat uğraştırdı beni. Çok pis dikiş atmışım. Güzel bir aynalı. Çekil be. Balık böyle alınır. Baki.
Hadi oyalama.
Bassana düğmesine. Tamam. Sen biraz daha paralel tutsana. Neyse dur. Nasıl kafa atıyor lan? Büyük değilmiş lan o kadar.
Hadi ya.
Oğlum delirmeye başladı. Ben anlamadım bu iş. Ota ota zorluyor.
Düz tut, düz, düz tut. Düz tut şeyi. Heh, tamam.
Küçücük balık için 2 saat yaptığım şeye bak ya.
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call in your eyes? I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me.
Alsana şuraya. Orada mı alacaksın?
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.